Evet, biz şimdi dünyanın en büyük çerçevesi olan bir yere geldik. <laughs> Çerçevesi. Anneciğim ne, ne maymunluk yapıyorsun? Şimdi burada Dubai'yi eskiden e, eskiden yeniye doğru olan bir e, videolar gösteriliyor. Hani fotoğrafa nasıl, video nasıl yansıyor bilmiyoruz. Bu şekilde. Bakın. <laughs> Şöyle gösterelim size de. Şöyle gösterelim size. Yok bir şey anneciğim. Şöyle geçmişten günümüze Dubai'yi gösteriyorlar. Arkadaşlar şöyle yukarıya da göstereyim size. Bu şekilde. Devam edelim. Görüyor musun anneciğim ne güzel. Baba nereye gitti? Şöyle bakın. Buradaki kadınların çalışmaları, yaşamı bu şekilde. Dokunmayın diyor. Şöyle. Efendim anneciğim.
Bunlar ne?
Bilmiyorum ki aşkım. Şöyle devam edelim. Bu şekilde şöyle geçiyoruz. Burası çok güzel bir dizayn edilmiş.
Geliyorum.
Baba nereye gitti oğlum? Ha, şurada da videolar var. Şöyle göstereyim size. O çocukları görüyorsunuz.
Aa,
Çok güzel değil mi anneciğim?
evet.
Burada da böyle.
Evet evet.
İşlemler. Devam edelim anneciğim ama dokunmayın yazıyor her yerde İngilizce. Dokunmuyoruz. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle çekiyorum. Evet, şal, halı, kilim işliyorlar burada bakın. Bu şekilde. Şöyle buradan da gösterelim size. Baksana ne güzel anlatıyorlar anneciğim. Annem dokunma onlara. Dokunmak olmaz. Burada baharatçılar şöyle. Evet, buradaki insanların yaptıkları çalışmaları, işlemleri.
Şöyle yine e, geçmiş, bugün ve gelecek e, temalı bir kompozisyon şeklinde işlenmiş videolar.
What's happened? What happened?
Dubai haritası herhalde. Dubai bin dokuz yüz altmış diyor. Dubai planı. Bunlar orijinalleri mi acaba? Çıkan. Şunlar orijinal herhalde. Onlar orijinal mi anneciğim bunlar?
Hello?
Şöyle gösterelim size.
Hello?
Hadi devam edelim anneciğim. Gel.
Yeah?
Arapça şeyler yazıyor.
Yeah, yeah.
E biz ne yapacağız? Yukarı mı çıkacağız?
Yeah,
Şu yukarı çıkacağız birazdan. Baba çıktı herhalde ya. Hı.
three hundred quid.
Doruk gel oğlum.
three hundred.
Nereye basacağız?
Yeah. Full.
Herhalde kendisi gidiyor.
Yeah, that, that with the former paint correction.
Evet, şimdi yukarı çıkacağız. Bakalım kaçıncı kata çıkacağız oğlum.
Uh, when are you ready?
Yazıyor mu? Bak şu çerçeve işte, buraya geldik biz. Şöyle gösterelim size.
Yeah, why don't you drop it off today if you, when you're back?
Guinness Rekorlar kitabına girmiş.
Anne bak.
Dünyanın en büyük çerçevesi, evet.
Yeah, you, if you want, go drop it off.
Şöyle bakın. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Kaçıncı kata çıkıyoruz?
Yeah, sweet, my brother.
Yazmıyor değil mi Doruk?
Perfect.
Oo, bayağı çıktık ama. Şöyle biz çıkıyoruz.
And do you want to do you want to collect it yourself in a week, or are you gonna get your mate to pick it back up?
Evet.
Anne o binadan daha uzun değil mi?
Perfect, perfect. Yeah, just drop it off, my brother.
Bilmiyorum ki anneciğim kaçıncı kata, bir onu rehberimize soralım kaçıncı kata kadar çıkıyoruz anneciğim.
Okay, and can you text me your name and the card and when he's dropped it off, please?
Bakalım. Yazmıyordu ama.
Okay.
Geldik herhalde.
Yeah, perfect.
Ulan.
Ha, kulağım benim de tıkandı. Oo, Doruk, şu güzelliğe bak. Baba burada. Babası. Ne oldu? Aa, Doruk gel. Aha.
Ben yürümem burada.
Ah, çok korkutucu. Annem. İnanmıyorum. Şu an çerçevenin üstündeyiz arkadaşlar. Doruk gel.
Anne ben basmayacağım.
Doruk gel bas.
Ben çıkarsam değil.
Ay. <laughs> Ay nefesim kesildi şu an. Bakın. Çocuklar.
Ah.
Doruk.
Oh.
Gel gel. <laughs> Gel hadi fotoğraf çekileceğiz. Gel elini ver, elini ver. Elini ver oğlum.
İnanmıyorum.
Tamam elini ver oğlum, bir şey olmaz.
Biz çıkıyoruz anneciğim, gel. Bas.
Gel fotoğraf çekeceğiz.
Bas bas, bir şey olmaz. Bak hepimiz basıyoruz bak. Görevliler de basıyor anneciğim.
Gel böyle bir fotoğraf çekiyoruz. Gel. Kapat.
Tamam.